Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün ben alışveriş yapmıştım biraz. Aslında bir bakayım diye girdim. O bakayım tabii ki bakmak olmadı. Birkaç bir şey aldım. Çok fazla bir şey almadım. iki üç tane bir şey aldım. Bir de e, dün bir şey almıştım. Aslında dün akşam da bir şey aldım ama o kargo daha gelmedi. Eğer yetişirse, e, video editine, videoyu yayınlamadan önce yetişirse e, onu da giyip gösteririm. O bir büstiyer böyle. Yani şöyle normal bir hem sporlu bir şeyin içine giymeye böyle bir büstiyer aslında. Deneyip göstereyim. Bakalım beğenecek misiniz? Yoruma da yazın arkadaşlar, beğendiniz mi, beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Şimdi gidiyorum, geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, ilk kombinim bu. Şöyle kareli, ekose desenli bir normal herkeste olan ama sadece bende olmuyor yoktu. Böyle bir gömlek. Şöyle düğmelik falan. Böyle dümdüz bir gömlek, hiç cebi falan yok. Bir tane de böyle pantolon arkadaşlar, şu şekilde. Azıcık uzağa gideyim de. Evet arkadaşlar, e, ütüleyince daha güzel durur diye düşünüyorum. Yani şu an o kadar çok fazla güzel durmuyor. Ama iki ütüleyince bence çok daha güzel durur. Çok daha dökümlü durur. Ee, o yüzden bunu ben yıkayayım, ütüleyeyim. Ondan sonra bir fotoğraf koyarım eğer unutmazsam. Evet, diğer kombine geçelim. Evet arkadaşlar, bu da böyle siyah bir kombin. Bu birazcık kısa. Bunu böyle bayağı yüksek bel bir pantolonlarla falan şey yapacağım. Yani şuraya açık şöyle yapayım. Bu şekilde bir sıfır kollu şöyle bir crop sıfır kollu bu yakası çok güzel arkadaşlar. Yani hiç bir şey belli etmiyor. Gerçekten güzel yapmışlar yakayı. Bir de altına şöyle bir şort aldım arkadaşlar bunu. Şöyle. Büstiyer gelince e, bu videoyu editliyorken gelirse eğer ki yoldaymış, yani kargodaymış, gelir diye büyük, gelir büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Onu da denerim ve size gösteririm zaten. Bu arada ben o büstiyeri gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir büstiyer.
Şimdi mavi giyeyim geleyim. Evet arkadaşlar, diğer mavi de böyle. Yani canlı bir rengi var, güzel bir rengi var. Şöyle bu da azıcık daha uzun olsa daha iyi ama tabii ki yüksek bel bir şeyle giyeceğim. Ee, şöyle bu da aynı boyutta, kısa biraz. Ama sorun yok, zaten evde giyeceğim, buralarda giyeceğim. O yüzden bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, e, benim aldıklarım bu kadar. Kısa bir video oldu zaten. Şu an sekiz dakikalık bir video. Yani sekiz dakika da değil. Tam şu an e, yedi kırk beş dakika saniyelik bir video. Ben bunu işte bir altı dakika falan düşürürüm herhalde. Çünkü gereksiz gördüğüm birkaç bir yer var. <laughs> Aslında burası da gereksiz. Neyse. Evet arkadaşlar, benim aldığım Evet arkadaşlar, benim aldığım e, benim alışveriş yaptığım eşyalar bu kadardı. Alışverişim bu kadardı. Bu kadar değil. Bir dakika dur. Ayakkabı da var. Ayakkabıyı giyeyim göstereyim acaba. Dur hemen giyeyim geleyim ondan. Geldim. Arkadaşlar rahat edemediğim için üstüme şunu da aldım. Çünkü bunu uzun, yani yüksek bel bir şeyle almam gerekiyor. Şöyle bir gri bir ayakkabı aldım arkadaşlar. Altı da şu şekilde. Şöyle. Şu şekilde bir gri ayakkabı aldım. Kim varmış? Evet arkadaşlar, ayakkabılarım da bu şekilde. Bir dakika şöyle yapayım. Rahat bir spor ayakkabı aldım şöyle. Yani kaymıyor, iyi var. Evet. Biraz çekeyim ya azıcık. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Büstiyer gelirse veya başka bir e, bir şey alırsam ve e, bu videoya yetişirse onları da çekeceğim ve bunun yıkanmış, ütülenmiş halinde unutmazsam fotoğrafını çekip veya videosunu çekip koyacağım arkadaşlar. Bu video yüklenmez, yüklenmeden önce yapabilirsem hepsini, hepsini yapacağım. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay.